Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir sağlıklı lezzetle karşınızdayım. Bugün sizlere kırmızı pancar salatası yapımını göstereceğim. Ayrıca kırmızı pancarın faydalarından bahsedeceğim. Kırmızı pancar orta çağdan beri sadece gıda olarak değil, tedavi olarak da kullanılmıştır. Kırmızı pancar vitamin, kalsiyum, demir, potasyum ve protein gibi sağlıklı besinlerle doludur. A, B, C, P vitaminleri ve mineralleri bakımından çok zengindir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kan basıncını dengeler. Karaciğerdeki toksinleri temizlemede en etkili ilaçtır. Kansere karşı savaşır, cilt, akciğer ve kolon kanserini önleyen maddelere sahiptir. Kırmızı pancar yüksek su, düşük kalori içeriğine sahiptir. Bu özelliklerin her ikisi de kilo kaybına yardımcıdır. Ayrıca lif kaynağı olan kırmızı pancarın bağırsak fonksiyonlarında da önemli etkisi vardır. Kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler, stres, yorgunluk ve depresyon gibi rahatsızlıkların riskini azaltır. Kansızlığı giderir. Hamilelik süresince 3 aydan sonra kullanılabilir, kadının sağlığını korur. Pancarın suyu sıkılıp içilerek de kullanılabilir. Kırmızı pancar birçok alanda kullanılabilir. Yemeği yapılır, turşusu yapılır, bu şekilde salatası yapılır. Çiğ pancarı rendeleyerek de salata yapabilirsiniz. Suyunu içebilirsiniz. Kırmızı pancara her yerden ulaşabilirsiniz. Pazarlarda, marketlerde, manavlarda bulabilirsiniz. Evet, şimdi kırmızı pancar salatasının yapımına geçelim. Ben 2 tane pancar kullandım. Önce yıkayıp düdüklüde haşlıyoruz. 10 dakikada haşlanıyor. Soğuyunca soyuyoruz. Elle kolayca soyuluyor gördüğünüz gibi. Patates doğrayıcıyla doğruyoruz. Siz bıçakla da doğrayabilirsiniz.
Sonra havuçları rendeliyoruz, içine katıyoruz. Limonu da sıkıp salatamıza katalım. Birer çay kaşığı pul biber, toz biber, karabiber, tuz katalım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı nar ekşisi katıp hepsini bir harmanlıyoruz. Malzemelerin bütünleşmesi için bir 15-20 dakika bekletsek iyi olur. Yeşilliklerimizi katmadan bu şekilde bir 15-20 dakika bekletsek güzel olur. Salatamızı daha sonra maydanoz, dereotu ve marul katıp karıştırıyoruz. Salatamız hazır. Servis tabağımıza alıyoruz.
Evet izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Başka bir lezzette buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim.